Görme engelliler için erişilebilir betimlemeli gitar dersleri sol ve sağ el parmak numaraları.
Dokuz,
Arkadaşlar gitarda her iki elimizi tabii ki ayrı şekilde kullanıyoruz. Şimdi sol elimiz gitarın klavyesi üzerinde perdelere basıyor. Sol elimizin parmakları. Baş parmağımız herhangi bir numara almıyor. Sol elimizin baş parmağının bir numarası yok ama sol elimizin işaret, orta, yüzük ve küçük parmağı sırasıyla bir, iki, üç, dört şeklinde numaralandırılıyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, sol elimizin dört parmağı da kullanılıyor. Baş parmak kullanılmıyor. <laughs> Sağ elde de baş parmak kullanılıyor. Bu sefer küçük parmak pek kullanılmıyor. Şimdi sağ elden söz edeceğiz ama önce sol eli bir gösterelim. Sol elimizin birinci parmağı bir numara demiştik arkadaşlar. Bu parmak mürekkep yazıda rakamla bir olarak numaralandırılıyor. Orta parmak iki, yüzük parmağı üç, küçük parmak dört olarak numaralandırılıyor. Braille kabartma yazıda arkadaşlar bunlar nasıl numaralandırılıyor biliyor musunuz? dört altı noktaları konuluyor. Öncelikle bu sol el parmak işareti demek. Sonra birinci parmak için, yani sol elin işaret parmağı için birinci nokta, sol elin orta parmağı için bir iki, sol elin yüzük parmağı için bir iki üç, sol elin küçük parmağı için de dört numaralı parmak içinse ikinci nokta kullanılıyor. Yani dört altı bir, dört altı bir iki, dört altı bir iki üç ve dört altı iki. Sağ el parmak numaranı söylemiş miydim? Heh, onları da söyleyeceğim şimdi. Ee, bakın sol elde küçük parmağımız arkadaşlar çok çok lazım. Çünkü bakın mesela re minör akoru burada kullanılıyor. Efendim bare. Aman Allah'ım şu anda bilmiyorum e, hani gören arkadaşlarımız biraz fark ediyor mu? Yansıyor mu videoya ama bakın e, burada dördüncü parmak kesinlikle lazım arkadaşlar. Onu güçlendireceğiz bu arada. Evet, gelelim sağ elimize. Sağ elimizde arkadaşlar baş parmağımız mürekkep yazıda genellikle artı işareti olarak gösterilir. İşaret parmağımız birinci parmaktır. Genellikle tek bir noktayla gösterilir. Orta parmağımız ikinci parmaktır. Yan yana iki noktayla gösterilir. Yüzük parmağımız üçüncü parmaktır. Altta iki nokta, üstünde bir tane nokta, yani üçgen gibi üç noktayla gösterilir. Küçük parmağımız belki sadece Flamenco'da kullanılır. Klasik gitarda pek kullanılmaz. Onun o yüzden bir noktası falan olduğunu bilmiyorum. Baş parmağımız bu arada artı işaretiyle gösterilir demiştik.
Bu arada sağ el için mürekkep yazıda bir isimlendirme daha var sağ el parmakları için. O da önemli, söylemem lazım. Baş parmağı P, papatyanın P'si, işaret parmağına I, orta parmağı M, middle herhalde oradan geliyor sanıyorum. Ve yüzük parmağına da A harfleri veriliyor. Ve arkadaşlar bu şekilde bu sağ el parmakları Pima olarak geçiyor. P I M A. Hatta göreceksiniz ileride arpejler çalacağız sağ el parmaklarımızla. Böyle tan tan tin tin tun tun tin tun şeklinde bir akorun notalarını bölerek tek tek çaldığımızda buna arpej diyeceğiz. İşte bu arpejler işte Pima, P M A I gibi harf sıralarıyla da bu şekilde tanımlanabiliyor. Bunu da şimdiden belirtmiş olayım.
Braille gitar notasında arkadaşlar sağ el parmaklarımız şu şekilde gösteriliyor. Baş parmağımız A harfi, yani birinci nokta. İşaret parmağımız bir iki. Orta parmağımız bir iki üçüncü noktalar. Yani L harfi gibi. Ve yüzük parmağımız ikinci nokta arkadaşlar. Bakın sol el ve sağ el parmaklarının gösterilmesi bakımından Braille gitar notasında arkadaşlar şu fark vardı. Sol el parmaklarının önüne bir dört altı noktaları konuyordu. Yani iki karakter kullanmak zorundaydık. Sağ el için ise bu dört altı kullanılmıyor. Ve hep A, B, L ve ikinci nokta hepsinde kullanılıyor. Bu arada unutmayalım, bütün parmak işaretleri Braille notada notadan sonra konur arkadaşlar. Notanın öncesine değil, notadan sonraya, notanın arkasına konur. Bunu da belirtmiş olalım. Bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Selamlar, sevgiler.